Bir zeytini çatalına saplayamadı çocuk. Gülşah'ın dediği doğruymuş demek. Kesin düşük seviye bu, kesin.
Doydum.
Afiyet olsun. Anneciğim sil bakayım yüzündeki reçeli. Sol, sol. Sol tarafı sil. Solu sil oğlum. Oğlum peçeteyle sil. Sol. Sol, sol. Sol neresiydi? Oğlum senin solun burası değil mi çocuğum? Bu ne? Sol. Sol, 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 sol. Daha sağını solunu bile bilmiyor bu ya. Nasıl okuyacak da meslek sahibi olacak bu çocuk? Zavallı düşük seviye yavrum benim. Ben seni mi doğurdum doğura doğura? Ha, Müge Hanım. Müge Hanımcığım, bir şey sormak istiyorum size. Memnun musunuz Çınar Hakkı'dan?
Çok memnunum.
Yok yok, gözünüze böyle bir şeyler yaptınız. Hani başarısız öğrencilerin velileri var ya, onlara böyle kıvırıyorsunuz, kıvırdınız.
Yasemin, gerçekten Çınar çok başarılı, çok zeki bir çocuk.
O zaman niye bir papatya değil de bir kelebek benim oğlum? Açıklar mısınız bunu?
Efendim?
Papatyaların zeki çocuklar, kelebeklerin de zeki olmayan çocuklarını biliyoruz artık.
Böyle bir ayrım yok.
Olur mu canım? Benim arkadaşım Gülşah çocukların ödevlerinin fotoğrafını çekmiş. Bayağı papatyalar başarılılar, kelebekler de başarısız öğrenciler.
Ne yani, benim kızım zeki değil mi?
Muhsine Hanım, yanlış anladınız.
Didem, zeki olan papatyalarmış.
Ne yaptığınızı gördünüz mü?
Müdür bey seni de mi buraya çağırdı?
E senin yüzünden. Gülşah anladı demişsin. Hangi seviyenin ileri, hangisinin geri olduğunu.
Ben bilerek söylemedim. Mecbur kaldım buna. Yavrum sen ne yaptın yüzüne böyle?
Sulu boya yaladım.
Ha?
Sulu boya yaladım.
Tövbe bismillah. Hangi gruptansın sen?
Kelebek.
Ay zeka geriliği var bunda.
Alperen sen gel bakayım evladım.
Senin de başını derde soktum, kusura bakma.
Yok canım, esas ben. Tutturdum benim çocuğum birinci olacak, birinci olacak. Hırs bastı beni de.
Al benden de o kadar.
Ya ne yapayım? Alara'nın başarılı olması benim için o kadar önemli ki.
Kimin için değil Allah aşkına? Dünya öyle.
Senin yeni bir işin var, bir mesleğin var Yasemin. Benim işim gücüm yok ki. Ya onların başarılı olması benim için her şey anlamına geliyor, anladın mı?
E sen de çocuklarının başındasın. Ben bütün gün sokaklardayım. Kız iyi mi yaptım, kötü mü yaptım ben bu işe başlamakla onu da bilmiyorum, biliyor musun?
Yok yok, sen hiç endişelenme. Bence Çınar Hakkı harika bir çocuk.
Alara da harika bir çocuk ama analarında iş yok. Ya ne oluyor bize Allah aşkına? Bu çocukları at gibi böyle yarışa koşturur gibi koştur koştur nereye kadar?
Gerçekten ya.
Olmaz.
Hayır, kim bulduysa bu saçma sistemi yani.
Saçma sapan. Yalnız bir şey soracağım. Şey bu kelebek grubu gerçekten başarısız bir grup mu? Merakımdan soruyorum.
Yani.
Grupların bilgi ve zeka seviyesine göre olmadığını daha önce söylemiştim.
Evet efendim.
Ama siz bununla yetinmeyip kendi başınıza işlere kalkıştınız. İkinize de teessüf ederim. Hele sen Yasemin, okulumuzun bir çalışanı olarak...
Efendim, çok özür dileyerek ben analık güdülerime yenik düşmüş bir insanım.
Yasemin'in bir suçu yok müdür bey. Onu ben fiştekledim. Benim çocuğum daha ileri seviyede senin çocuğundan falan diye.
İyi de mesele bütün velilere yayılmış. Hepsi arayıp çocuklarını papatyalar grubuna aldırmak istiyor. İleri seviye sanıyorlar papatyaları.
Değil mi?
Hiç de sandığınız gibi değildi halbuki.
Ha.
Biz çocukları gruplara yerleştirirken birbirlerine uyum sağlamalarına dikkat etmiştik.
Ha.
Ama madem iş buraya kadar geldi, grupları dağıtıyoruz.
Bravo. Ay pardon. Tebrik ederim sizi. İnsan haklarına aykırı bir şey bu. İnsanları, çocukları din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin bir tutmak lazım, birlik içinde.
Tabii ya. Hem bizim de içimiz daha rahat eder böylece. Yani benim çocuğum ileri zekalı mı geri zekalı mı diye düşünmemiş oluruz. Hem biz çocuklarımızdan eminiz zaten. Değil mi Yasemin?
Evet, eminiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.